Herkese merhabalar. Sizlerle CapCut uygulaması nasıl kullanılır? İşlerimizi nasıl halledebiliriz? Hangi uygulama ne işimize yarayabilir? Gibi kafanıza takılan sorular hepsini tek tek burada göreceğiz. Ve diğer türlü çözemediğimiz sorular varsa bunları aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Öncelikle fotoğraf düzenleyiciye tıklayalım. Ardından bu, burada oluşturmak istediğiniz bir uygulamayı seçelim. Mesela ben dünyayı seçiyorum. Daha sonra bunun boyutunu ayarlayabilirsiniz. Tabii short için dokuz on altı, normal video için on altıya dokuz tarzı seçebilirsiniz kendinize göre. Buradan bir metin seçebilirsiniz. Metninizi yukarıya yazıp buradan mesela dünyamızı temiz tutalım. Neden I'yi i gibi yazdın diye soracak olursanız şunu belirteyim. Ee, uygulama bazı yani kelimeler İngilizce olarak ele alındığı için burada o şekilde yazmam bize sıkıntı çıkarabilir. O yüzden bu şekilde yazdım. Yani burada kullanabileceğiniz bir sürü şablon bulunmakta ve duruma göre ayarlayabilirsiniz. Sonra stile geçtiğimizde buradan tek tek doldurma rengini ayarlayabiliriz mesela. Buradan içi beyaz, gri, siyah herhangi bir renk ayarlayabilirsiniz. Kontura geldiğinde burada da dış resmi herhangi bir farklı bir renge kendinize göre ayarlayarak uygun olanı seçebilirsiniz. Arka plana geldikten sonra arka planı ister yapabilir, isterseniz de yapmayabilirsiniz. Yapmak istediğiniz rengi aşağıdan seçebilir. Burada renk bulamadıysanız buradaki seçme rengine basarak buradan herhangi bir rengi seçip onu da ayarlayabilirsiniz. Ben seçmek istemiyorum. Gölgelendirme eklemek isterseniz de buradan istediğiniz rengi seçebilir ya da demin önceki söylediğim gibi yapabilirsiniz. Yazı tiplerine gelince burada seçebileceğiniz bir sürü yazı tipi bulunmakta. Buradan herhangi bir yazı tipini kullanabilirsiniz. Kendinize uygun olanı, en hangisi daha iyiyse onu kendinize göre yazı seçip kullanabilirsiniz. Buradan kelimelerinizi büyük, küçük, kalın yani ince, italik ya da değil, alt çizili veya değil. Buradan hangi tarafa yansıtılı olduğu. Bazı şeylerde bu kullanılmıyor. O yüzden seçmeye, seçim yaptırmayabilir. Buradan bu şekilde yapalım. Yani buradan tekrar ayarlamak için orayı seçebilir. Sonra bunu tekrar bir tane daha kopyalamak istiyorsanız kopyalayıp, kopyalayıp buradan seçebilirsiniz. Sıralamaya geldiğimizde buradan da arka plana ya da ön plana kendinize göre kullanabilirsiniz. Tabi silmek istiyorsanız da sil seçeneği orada, onu o yüzden geçmiştim. Opaklığınızı da kendinize göre ayarlayabilirsiniz.
Daha sonra şekillere geldiğimizde burada birçok şekil bulunmakta. Trend olanlar, shape ve line ile kendinize göre şekilleri seçebilirsiniz. Buradan herhangi bir şekli seçip kendinize göre kullanabilirsiniz. Buradan mesela stilleri de var. Buradan herhangi bir rengi kendinize göre ayarlayıp kullanabilirsiniz. Buradan sıralamada mesela geriye gönder, ileriye götür, en geriye gönder, öne götür gibi seçenekleri de kullanabiliriz. Ben bir geriye gönderiyorum. Buradan tabii farklı yine ayarlayabilirsiniz. Yapay zeka ile geliştir ile buradan Hypic üzerinden fotoğrafınızı geliştirebilir. Çıkartmaları ile burada bulunan bir sürü çıkartmaları kendinize göre kullanabilirsiniz. Hangisini kullanmak istiyorsanız. Mesela ben yüze geleyim. Buradan gülümser yüz şekilde kullanayım. Daha sonra bunu da kopyalama, sıralama, opaklık tarzı şeyleri kullanabilirsiniz. Buradan ayarlar ile fotoğrafınızın parla-, parlatabilir, parlaklığını ayarlayabilir, pozlama, kontrast, dolgunluk, canlılık, doku ve burada bir sürü diğer özelliklerini de tek tek istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Filtreler ile fotoğrafınıza farklı farklı filtre ekleyebilir. Mesela ben burada Dark Pearl'ı kullandım. Siz de herhangi burada bu sevdiğiniz bir filtreyi, uygun olanları kullanabilirsiniz. Arka planlara istediğiniz herhangi bir rengi kendinize göre ve fotoğrafınıza uygun olanı ayarlayabilirsiniz. Fotoğraf düzenleme uygulaması bu şekildeydi. CapCut'ın içerisinde bulunan. Ee, bir sonraki videoya geçerek de CapCut'ın devamı niteliğindeki dersleri dinleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.